Selamünaleyküm. Değerli YouTube seyircilerim. Ne zaman seyredersiniz bilmiyorum. O yüzden iyi akşamlar, iyi günler. Bu Konya merkez. Arkadaşımızın M beş Nardo Gri B M W'si varmış. Abim aynı renk olsun, Nardo Gri olsun dedi. Zaten bu renkte de başka mobilet ben göremedim. Ondan dolayı bunu da istiyorum dedi. Arabası abisi, bu da kardeşi olsun dedi. Biz de gerekenleri yaptık. Komple baştan aşağı tertemiz temizledik. Boyasını, nikelajını yaptık. Ayaktan marşını, egzozlarını, yürüyenini, arka stop camının siyah boyasına varana kadar hepsini biz yaptık. Deriz ya, müşteri isterse onu yaparız. Biraz da kendimize ilave ederiz. Kendimize ilave ettiklerimizde işin gerçeği düzgün oluyor, beğeniyorlar. Hatta bulunmayacak olan elceklere bile şey yaptık. Neydi onun adı? Griden. Bunun kapağı yoktu. Bunu ben kendim yaptım öyle bir şekilde. Biraz kötü oldu ama olduğu kadar. Paslanmaz çelik. elli ikilik kadro. Motoru yolda eyvallah Allah izniyle. Şimdi bir de şöyle bir şey yapalım. Şimdi bile bile kamerayı çekimi durdurdum. Tam video çekerken arama oluyor. Yarım yamalak kalmasın diye. İnternet kapattım yani sizin anlayacağınız. İlk manifoldları, on dokuz radyatörler, arkasının süzgeçleri. Elimizden geldiği, aklımızın erdiği kadar yaptık bu şekilde. Ben öyle her zaman söylüyorum. Buradan buraya böyle saç takmam. Ne öyle acayip hurda dükkanı gibi. Alabele bilmem ne şey der gibi. Buralara tüp takmayız biz asla. Tertemiz olur. Bundan önceki videomda zaten anlatmıştım kasterin nasıl bağlanacağını. Ve o kırmızıdan sonra sıra buna geleceğini anlatmıştım. Kendi arasında motor oldu. Fena değil, güzel oldu. Rengi kimi sever, kimi sevmez. Önemli olan müşterinin kendi zevki. Hadi buna bir ses verelim, dinleyelim bakalım nasıl olmuş. Ya Allah, bismillah.
Nardo gri. M beş Nardo gri. Güzel renk de. Mobiletlere pek olmadı gibime geldi. Bu renk bana kalırsa büyük kapılara, araba kaportalarında güzel görünür de. Bundan küçük olunca biraz pek fazla, fazla böyle görünmemiş gibi oldu. Ama ne diyelim, müşteri ne isterse biz onu yaparız biliyorsunuz. Hayırlı olsun. Güle güle kullansın. Adı tekeri taş devirmesin. Ustam güven yapar. Bunlar konuşur. Onlar bakar, örnek alır. Biz çalışırız, onlar otursunlar. Kahve etsinler, çay içsinler. Biz çalışmaya devam ediyoruz. Çok şükür Allah'ıma iyiyiz. Hiç boş durduğumuz yok, çok yoğunuz. Allah herkesin işini gücünü rast getirsin. Allah kalbi gönlü temiz olan herkese iyisini versin. İstemiyorsam Allah canımı alsın. Durum bu. Tekrar saygı ve selamlarımla. Selamünaleyküm. Hayırlı günler, iyi seyirler dostlar, arkadaşlar. Eyvallah.